Fast Futbol'dan herkese merhabalar. Bir önceki videomuzda başkan ve yönetimi eleştiren ve dünkü maçla alakalı yorumlarımızı yaptığımız videomuz vardı. Bir önceki videoyu da tavsiye ediyorum. Mutlaka izleyin lütfen. Bugünkü video, daha doğrusu bu videoda transferlerle alakalı gelişmeleri, gidecek ve gelecek oyuncuları konuşacağız Turan'la. Tabii transfer dendiğinde de tabii ki transferle konuşulur bu.
Evet.
<laughs> Transfer dendiği zaman transferle konuşacağız. Turan, ben fazla uzatmak istemiyorum. Zaten konumuz belli.
Evet.
İyi gitmiyor takım ama lig bitmiş değil. Sonuçta devam ediyoruz. Devre arası transfer de geliyor. Hayat devam ediyor daha doğrusu. Sence hangi mevkilere transfer yapmamız gerekiyor? Sonra zaten gelişmeler var transferle alakalı.
Evet.
Onları konuşacağız. Hangi mevkilere transfer yapmamız gerekiyor sence?
Şimdi bir benim düşüncelerimle başlayayım. Daha sonra yönetimin hangi mevkileri önceliklendirdiği ile ilgili de devam edeyim.
Hı hı.
Şimdi öncelikle herkesin desteğini bekliyoruz arkadaşlar. Yeni bir formata geçtik. Bu formatta da desteğiniz, abone olmanız, videoları beğenmeniz bizim için önemli, kıymetli. Onu da söyleyeyim. Geliştireceğiz, üstüne koyarak devam edeceğiz. Sizlerin sorularınızı, yorumlarınızı da alacağız. Transfer dönemi geliyor. Biraz daha hareketleneceğiz. Şimdi Fenerbahçe'nin bana göre alması gereken öncelikle iki tane kanat bek transferi. Yani sol kanat bek ve sağ kanat bek. En bunlardan daha elzem olanı sol kanat bek. Ama iki tane bana kalırsa iki tane ihtiyacımız var. Bir tane net bir şekilde 8 numara orta saha, çift yönlü, iki yönlü oynayabilen orta saha ihtiyacımız var. Ve bir tane de santrafor ihtiyacımız var. Bana göre daha pivot özellikli ve biraz daha bitiricilik seviyesi yüksek bir santrafora ihtiyacımız var. Fizik gücü yüksek, pivot özellikli ve bitiricilik seviyesi yüksek. Bunun da nedenlerini konuşuruz, anlatırız detaylı bir şekilde ama yönetimin benim duyduğum yönetimin, yani Pereira'nın raporu doğrultusunda şimdi konuşuyoruz ama tabii hoca değişikliği olursa transfer hareketleri de değişebilir.
Hı hı.
Ama şu anki günümüzdeki Pereira ile devam edildiği ve devre arasının görüldüğü senaryoda düşünce şu. Öncelikle iki tane önemli öncelikli transfer hedefi var Fenerbahçe'nin. Bir tanesi kaleci.
Hı hı.
O da deneyimli bir kaleci. Yani hani ligimizden yerli, deneyimli bir kaleci.
Bunun da mantalitesi mesela Altay sakat, Berke var. Berke'ye bir şey olsa kimse yok. Ve önümüzdeki sene de Altay veya Berke, mesela geçen sene Berke satıştan döndü. Atletico Madrid ciddi şekilde istedi Berke'yi. Satış potansiyeli.
Hı hı.
Aynı şekilde Altay da satış potansiyeli. Hani biri giderse, Altay da kalsa, Berke de kalsa arkasında en azından deneyimli bir yerli kalecimiz olsun düşüncesi var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Doğru bir düşünce ama bana kalırsa Ocak ayı için elzem ihtiyaç mı? Bence değil. Ama yönetim öncelikle kaleci transferi yapmayı istiyor.
Bence de.
Ondan sonraki ikinci öncelik transferi de sol kanat bek. Bu zaten ihtiyacımız olan bir durum.
Hı hı. Hı hı.
Eğer orta sahada, yani mevcut kadromuzda bonservis geliriyle birlikte ayrılık olursa ve yabancılardan 2-3 oyuncuyla yollar ayrılırsa o zaman bir tane orta saha ve bir tane de santrafor daha almak istiyor yönetim. Yani en az 2, en fazla 4.
Turan, burada araya girmek istiyorum.
Evet.
Araya girmek istiyorum. Şimdi tabii sen detaylandıracaksın, isim isim de anlatacaksın ama
Evet.
gidecek oyuncular, yani sonuçta 14 yabancımız var.
Aynen.
Yabancı kuralı da belli. Yani burada şimdi Kim, Szalai, Tisserand, Valencia, Osayi, Crespo, Gustavo, Sosa, Zayt, Max Meyer, Berisha, Rossi, Pelkas, Novak.
Evet.
Benim eğer 2 ya da 3 transfer yapacaksak 3 yabancıdan çıkmamız, yani ortalama hani 3 transfer yapacaksak 2 kanat bek, bir orta saha gibi.
2 veya 4. Yani en az 2, en fazla 4. Aynen. Yani.
Onları konuşacağız. Onları konuşacağız. Sanırım şöyle bir şey var, izlenim var. Yani Szalai, Max Meyer ve Pelkas'ın gitme ihtimali sence ne kadar?
Evet. Yani şimdi şöyle söyleyeyim.
Çünkü evet.
Bana göre benim birazcık böyle izlenim aldığımız ufak tefek bilgilerden öngörüm. Bana göre orta sahadan en az bir, en fazla iki ayrılık olacak.
Hı hı.
Yani Max Sosa olabilir, Max Meyer olabilir, Zayt'ın satışı olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Sosa, Meyer, Zayt.
Evet.
Bu oyuncu, üç oyuncudan ben en az birinin veya ikisinin ayrılacağını düşünüyorum devre arasında.
Szalai konusunda ne düşünüyorsun?
Szalai ile ilgili Chelsea'nin ilgisi var. Chelsea'nin menajeriyle teması var. Fenerbahçe bu transfer olayında tok satıcı konumunda.
Hı hı.
Fenerbahçe diyor ki 20 milyon euronun altında bir rakamla hiç gelmesinler, pazarlık bile yapmayalım, başlamayalım. Yani hani 20 milyon euro veya üzeri bir teklif gelirse o zaman konuşuruz, değerlendiririz. Ama şu an için Fenerbahçe tok satıcı rolünde diyebiliriz.
Hı.
Dolayısıyla Chelsea'nin şimdi Rudiger ve Christensen'i elinde tutmak istiyor Chelsea ve 220 milyon euroluk bir transfer yapabilme imkanı var Chelsea'nin.
Evet.
Ama Haaland'ı almak istiyorlar.
Evet.
Elindeki Rüdiger ve Christensen'den birini bile kaybederlerse stoper almak zorundalar.
Hı hı.
O yüzden de onlar da aslında Rüdiger ve Christensen'i elinde tutmaya çalışıyorlar. Tutamazlarsa Fenerbahçe Szalai işi biraz daha ciddileşir.
Evet.
Şu an için resmi olarak Fenerbahçe işte 20 istediğini belirtmiş ama Chelsea'nin öyle bir rakama çıktığını söyleyemeyiz. Medyada çok uçup kaçanlar var işte 23 milyon pound, 25 milyon pound falan diye. Mümkün değil.
Yok, onlar gerçek değil.
Fenerbahçe
Turan peki
bu rakamı bulsa satar yani.
tabii ki ya o rakamlara hayır deme ihtimali yok zaten.
Aynen.
Pelkas konusunda ne diyorsun? Şu anlamda. İsteyen takımlar var biliyoruz. Fakat Pelkas'ın da bence kafa olarak zaten gitti. Yani fiziki olarak takımda ama kafa olarak takımda olmadığı aşikar.
Evet.
Sanırım ya da sen bilgiyi ver. Pelkas ortalama bir rakama sanırım, değil mi? Ayrılacak takımdan.
Yani şöyle söyleyeyim. Pelkas menajerine ben ayrılmak istiyorum, kulüp bulmak istiyorum diye bir şeyi olmuş. Yani bana kulüp bul, ben ayrılmak istiyorum diye. Dönüşü olmuş.
Hı hı.
Geçen yaz 9 milyon euroya kadar çıkmıştı Napoli. Ama Fenerbahçe satmamıştı.
Hı hı.
Pelkas da gitmek istememişti.
Evet.
Şimdi bu Ocak ayında böyle bir rakam bulmak mümkün değil. Ben 4 milyon, 5 milyon civarı bir rakama Pelkas'ın ayrılma ihtimalinin olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Yani böyle bir rakam teklif gelirse Fenerbahçe kabul eder. Belki sonraki satıştan bir pay koyar, ufak bir pay. Hani 4-5 milyon artı sonraki satıştan pay gibi kabul eder. Ama önce menajerinin biraz çalışması lazım. Pelkas'a kulüp bulması lazım ki resmi teklif olarak kulübe teklif gelmesi lazım.
Evet.
Ama şimdi Fenerbahçe'nin direkt yollara ayırmaya çalıştığı, yani ayırma ihtimali yüksek olan Sosa, Max Meyer, bunlar iki tane oyuncudan en az biri ayrılacak bence.
Evet. Evet.
Zayt'sın da satış ihtimali var. Bu ayrılacaklara göre transfer sayısı artacak veya azalacak.
Hı hı.
Yani başkanın o hep söylediği manevra alanımız kısıtlı dediği var ya, biraz manevra alanını açmak istiyor Fenerbahçe oyuncu satarak. Açtıktan sonra anca mesela 3-4 transfer diyebiliriz ama minimum 2 transfer yapacak Fenerbahçe. Onu söyleyeyim.
Şimdi Turan, bence kesinlikle orta sahaya ve kanat beklere transfer lazım. Hatta sezon başında lazımdı ama neyse oralara zaten girdik, eleştirdik.
Evet.
Yalnız onun dışında da eğer şampiyon olmak istiyorsak hücumda da daha etkili, daha yırtıcı, daha iş bitiren bir transfere ihtiyacımız var diye düşünüyorum.
%100.
Talisca gündemde. Ne dersin Talisca için?
Şimdi Talisca ile ilgili ben aslında seninle önceden konuşurken de şunu söyledim. Talisca konusunu bir netleştirelim. Yani Talisca ile ilgili insanlara çok fazla yanlış bilgi aktarılıyor. Şimdi Talisca konusu şu şekilde. Talisca sözleşmesini feshetti. Yani kulübüyle anlaşarak yollarını ayırdı. Şimdi Talisca'nın maaş beklentisi 6 milyon euro.
Hı hı. Evet.
Yani Talisca kendisiyle ilgilenen, yani menajeri kendisiyle ilgilenen kulüplere 6 milyon euro diye dönüş yapıyor. Ya bunun altında bir rakam biz kabul etmeyeceğiz diyor.
Evet. Evet.
Günümüz piyasasında pandemi vesaire belki 5 milyonu da kabul edebilir ama Fenerbahçe çıkıp da 5 milyon euro veremez şu an. Yani şu kurda 5 milyon euro demek inanılmaz bir rakam demek.
Evet.
Mesut Özil'in 3 aldığı yerde.
Turan, bir şey sormak istiyorum sana.
Evet.
Bence Fenerbahçeliler de merak ediyor bunu. Ben de <laughs> Fenerbahçe olarak merak ediyorum tabii. Şimdi Talisca ismiyle değil de Talisca da olabilir, başka bir futbolcu da olabilir. Acaba başkan, yönetim şunu düşünüyor olabilir mi? Ya bu sene biz yine şampiyon olamayacağız. Puan farkı çok fazla. Biz hiç masrafa <laughs> girmeyelim. Hani gelecek sene bakalım gibi bir düşünce olabilir mi sence? Ne düşünüyorsun?
Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Ali Koç Başkan'ın Talisca'yı istediği çok net. Yani Ali Koç Başkan Talisca'yı takımında görmek istiyor. Fenerbahçe'ye getirmek istiyor. Ama bu başka bir şey. Bir de işin mali tarafı başka bir şey.
Evet.
Şimdi bakıyorum sosyal medyada işte Talisca
Sadece Talisca için demedim. Yani şampiyon olmak için bir kadro kurmak, devre arasında transfer yapmak, yani motivasyonları acaba başkan ve yönetimin ya biz ayrılabiliriz, takım başarılı gitmiyor hiç.
tabii. Yok, ben o kafada olduklarını düşünmüyorum. Bence şöyle, devre arasına kadar 3 hafta kaldı galiba yanılmıyorsam.
Hı.
3 haftaya kadar nasıl gideceklerine bağlı.
Hı hı. Aynen öyle.
Yani örnek veriyorum, biz kalan 3 maçta işte 3'te 3 yaptık. Trabzon 3'te 2 yaptı.
Evet.
Aradaki puan farkı 9'a 8'e düştü. Örnek veriyorum. Şimdi böyle bir tablo olursa Ali Koç biraz daha transfere daha ağırlık verebilir. Aslında biraz da kalan 3 hafta belirleyecek.
Hı hı.
Ama yani Talisca'nın ben şampiyon kadro kurayım, dünya yıldızlarını getireyim isteği de olsa başkanın, ki bu isteği var ama Talisca ciddi bir maliyet ve getiremezsin.
Hı hı. Evet.
Kimse kusura bakmasın. Bugün sosyal medyada sallıyorlar ama hani Talisca geldi, uçtu, kaçtı falan diye.
Di Maria gelme ihtimali var mı?
Talisca'nın Cavani ile ön protokol imzalamışız.
<laughs>
Cavani gelecek. Şimdi Talisca ile ilgili Talisca'nın gelme ihtimali %10 arkadaşlar. Bunu aklınızın bir köşesine yazın. %10.
Bu çok önemli. Bu çok önemli çünkü Talisca çok konuşuluyor.
Ya bak.
Yani gerçekleri, doğruları söylemen çok önemli.
Yok abi yok.
İnsanlar çünkü umut ediyor. Fenerbahçe taraftarı Talisca mı geliyor falan diye.
Ön protokol.
Senin ağzından bunu duymaları çok güzel.
Abi yok yani hani şimdi ben de diyebilirim. Ya Talisca gelecek. İşte Fenerbahçe anlaşmaya çok yakın. İşte prensipte anlaşıldı.
Hı hı.
Yani bunlar hani çok böyle spor medyasının sihirli sözleridir. Bunu söylersin ama doğruyu söylemedikten sonra bunu söylemişsin, söylememişsin.
Evet.
O an işte seni izlemişler, izlememişler. Bunun hiçbir önemi yok. Talisca konusunu bu şekilde geçeyim, çok uzatmayayım.
Evet.
Talisca ihtimali %10'dur arkadaşlar.
Hı hı.
5 milyon euro minimum vermen lazım. Şu ekonomik şartlarda başkan amatör branşları küçültmeyi, kapatmayı düşünüyorken 5 milyon euro Talisca'ya vermez, veremez.
Evet.
O yüzden de yani hangi başkan gelirse gelsin, hani Ali Koç özelinde söylemiyorum. Kim gelirse, başka bir başkan da gelse veremez. Dolayısıyla bu tarz uçuk kaçık hayallere gitmeyelim.
Hı hı.
Belki Talisca kulüp bulamaz kendine. Der ki örnek veriyorum ben 2,5'a oynayacağım kardeşim bir senelik. Bana sözleşmeme çıkış maddesi koyarsınız işte 5 milyon euro bonservise çıkar gibi. O zaman gelirim falan. Hani hiç kulüp bulamazsa o ihtimal olabilir anca. Ama çok büyük bir piyasası var Talisca'nın.
Hı hı.
O yüzden çok şey değil.
Evet.
Yani bir ihtimal dahilinde değil.
Tabii tabii. Zaten formda da yani 12 maç oynamış, 8 gol atmış bir futbolcudan bahsediyoruz.
Aynen.
Talisca konusunu böylelikle senin söylediklerine kapatalım.
Aynen. Aynen öyle.
Ben sana Bustos'u sormak istiyorum ve Bustos'tan sonra çok zaten sıcak bir gelişme var, onu biliyorum. Bustos'tan sonra onu sormak istiyorum sana Turan. Bustos konusunda anlatır mısın bize?
Valla Bustos'la ilgili devre arasında aslında bu süreci paylaştık. Bustos'un Fenerbahçe ilk etapta Fenerbahçe'nin teklifinin kabul edilmeye çok yakın olduğu bir durum vardı. Bustos'ta da Fenerbahçe anlaştı.
Hı hı.
Matias Mayo Ar temsilcilerinden bir tanesi, direkt temsilcisiyle ufak bir sohbetimiz oldu. O zaman da görüşmeler devam ediyor.
Hı hı.
Şu an bir şey söyleyemem dedi ki bir menajer ve temsilci bunu söylüyorsa anlayın ki bu piyasada işler ilerlemiş demektir.
Hı hı.
Şimdi bu aşamadayken işler daha sonra Arjantin basınında bir haber çıktı.
Evet.
Fabrizio Angileri, River Plate'in sol beki Fabrizio Angileri ile Fenerbahçe ilgileniyor.
Hı hı. Çok iyi bir futbolcu bence.
İlgileniyor. 5 milyon dolar da teklif yaptı diye. Tamam mı?
Evet.
Bunu Arjantin medyası mı çıkarttı?
Evet.
Kulüp Estudiantes'ti galiba. Independiente, Bustos'un kulübü.
Hı hı. Hı hı.
Independiente tarafı mı çıkarttı bilmiyorum ama bu haberden sonra Independiente'nin başkanı dedi ki ben Bustos için 4 milyon euro istiyorum. Yani sözleşmesi bitmesine 6 ay kalmış adam için, yani 6 ay sonra bedavaya alabileceğim bir adam için 3 ay 4 ay sonra hatta 4 milyon euro istiyorum dedi. Aynısının benzerini biz Morita'da da yaşadık.
Evet.
O yüzden alamadık.
Evet.
Ama Bustos da çok gelmek istiyordu.
Evet. Hatta Morita bitmek üzereydi. Yani Morita neredeyse uçağa atlayıp geliyordu yani.
Aynen. Morita 2 milyon euroya geliyordu.
Sonra kulübü Santa Clara 8 milyon euro istedi en son. İlk başta 10 milyon falan istedi. Sonra 8 istedi. Olmadı. Bustos'ta da aynı durum vardı. Ama Bustos ekstra olarak şöyle bir tavır sergiledi. Dedi ki ben Avrupa'da oynamak istiyorum. Fenerbahçe'ye gitmek istiyorum. Benim önümü kapamayın dedi. Ama yine Independiente, hatta maç sonrası falan açıklamaları da vardı.
Evet. Evet.
Independiente tarafı başkanı bana Arjantin takip edenlerin söylediği böyle şey gibi. Hatırlar mısın? Bir ara Montpellier'in böyle renkli saçlı bir başkanı vardı. Belhanda'yı falan bize satmamıştı.
Evet. Evet, evet.
Kafası küstü.
Marjinal bir başkan. Evet.
Ha, hatta vefat etti. İşte onun gibi bir başkan diyor. Yani Independiente'nin.
Allah rahmet eylesin.
<laughs> Ya, onun gibi bir başkan diyor.
<laughs> Ha.
Şey bir adammış. Hani böyle dengesiz yani hani ne yapacağı belli olmayan bir anda kabul et, inat etti mi?
Ölünün arkasından konuşmayalım Turan lütfen.
Yok yok onu demiyorum. Independiente'nin başkanı diyor.
<laughs> Şaka yapıyorum. Şaka yapıyorum.
Yani şimdi Bustos tarafında inat etti adamlar, satmadı. Sonra ne oldu? Bustos sakatlandı. Şu an Bustos geri dönüşü 3 ay diyorlar en az. Yani 3 ay sonra geri dönecek. Bustos'u Brezilya'dan isteyenler var. İki takım Brezilya'dan teklif yapmaya yakın.
Evet.
Ama Fenerbahçe'nin de ilgisi devam ediyor. Fenerbahçe'nin Bustos'u transfer etme ihtimali yüksek ama sakatlığı var ve bu sakatlığı muhtemelen araştırılacak. Ona göre bir hamle yapılacak diyeyim.
Tabii tabii tabii.
Bustos konusu bu şekilde.
Turan peki, evet, teşekkür ederiz Bustos için verdiğin bilgi için de.
Eyvallah.
Ben hem kişisel olarak hem de taraftarda görüyorum. Şimdi hem sola hem sağ kesinlikle transfer lazım.
Aynen.
Ama alıp çok kısa geçeceğim burayı. İlla ki biri alınacaksa, ikisi birden değil, biri alınacaksa sence kesinlikle değil mi?
Sol.
Ben de öyle düşünüyorum.
Yani abi çünkü bak heh, heh, heh.
Sol ayaklı bir bekimiz olursa seviniriz yani.
Yani orijinal bir Allah aşkına orijinal sol ayaklı bir sol bek oynamayı bilen bir adam alın yani.
Evet. Evet.
Çünkü bak sağda iyi veya kötü, tamam mı?
Evet. Evet.
Ferdi iş görüyor. Nazım var.
Evet. O sahi var.
Osayi sahaya, yani sağ tarafa daha yatkın. Sağ ayaklı bir oyuncu ve Osayi'nin dikine hani içeri çevirme, kendini içeri kırma özelliği yok.
Tabii tabii tabii.
Genelde sıfıra iniyor Osayi.
Tabii.
Yani Queen's Park Rangers'ta da böyleydi.
Evet.
O yüzden hani sol tarafta kimse yok abi. Bir tek Novak var. O yüzden <laughs> hani Novak da hücuma çıkamıyor.
Aynen öyle.
Bir tane sol kanat bek kesin yani. %100 lazım.
Kesin lazım.
Aynen öyle yani.
Peki Turan,
Evet.
şimdi en sıcak gelişme de yine bizim kimimiz var biliyorsun, Güney Koreli.
Evet.
Onun hemşerisi var.
Evet.
İn Beom Hwang. Merkez orta saha oyuncusu.
In Beom Hwang. Aynen.
Efendim?
İn Beom Hwang.
Evet, ben söylemiştim zaten. Niye düzeltme gereği duydun? Ey Turan Taşçı, neden düzelttin beni?
Bir şey yaptın. Şey yaptın. In Beom Hwang falan dedim. Tam böyle Kore aksanı gibi olmadı. Ben de tam Türk aksanıyla söyledim.
Yok, Kore aksanı değil. Şimdi mesela ne oluyor biliyor musun? İn Beom Hwang diyorsun, adam ne dedi oluyor. Ben o yüzden üstüne bastırdım. Lütfen beni düzeltmezseniz sevinirim. İn Beom Hwang.
Peki.
Peki.
Merkez orta saha Rubin Kazan'da oynuyor.
Evet. Evet.
Sözleşmesi 30 Haziran 2023'te bitiyor. 1.77 boyu var. Türlü türlü huyu var. 17 maçta 2 golü, 3 asisti var.
Hedef 2023. Evet.
Güney Koreli kendisi, 25 yaşında.
Evet.
Geliyor mu, gelmiyor mu? İlgi ne seviyede? Sendeyiz Turan.
Öyle bir giriş yaptın ki yani geliyor mu gelmiyor mu falan diye. Şimdi In Beom Hwang dediğimiz oyuncu, kısaca bahsedeyim. Bir iki hafta önce falan bizim Kim Min-jae
Hayır, In Beom Hwang olacak. Sevgili Turan lütfen.
peki In Beom Hwang dediğimiz oyuncu
<laughs>
şimdi 2 hafta önce Kim Min-jae bunun şeyin altına, paylaşımının altına Come to Fenerbahçe falan yazdı. Tamam mı? Arkadaşı, yakın arkadaşı milli takımdan falan.
Hı hı.
Bunun üzerine şeyler, hatta yabancı bir basın gazeteci bunu yazmış. Demiş ki Koreli Modric, işte Kim Min-jae Koreli Modric için şansını deniyor falan diye böyle Fenerbahçe'ye çağırıyor falan diye. Ondan sonra bir Gökhan hocamız var bizim Twitter'da.
<laughs> Evet.
O da söyledi bunu. Dedi ki çok iyi bir orta saha falan dedi.
Evet.
Neyse günümüze gelelim. Bundan 3-4 gün önce böyle transferle ilgili araştırmalar yaparken bu olay benim gözüme takıldı. Yani bu mesajlaşma olayı değil. Bu transferi birazcık
Ki senin de gözüne takılır, incine cincine kadar araştırırsın biliyorum.
araştırdım. 7 ceddine kadar araştırdım. In Beom Hwang'ın birkaç şey aldık, ipucu aldık. Yani Fenerbahçe'nin bu oyuncuyu izlediği, bu oyuncuyu gözlemlediği, bu oyuncuya resmi teklif yapmaya hazırlandığı çok net. Bunu söyleyeyim. Yani Fenerbahçe In Beom Hwang için resmi teklif yapacak. 25 yaşında orta saha, iki yönlü oynayan, birazcık izlerseniz çok net anlayacaksınız.
Evet.
Oyunun iki yönlü oynayan,
Sosa gibi mi çift yönlü yoksa kendine münhasır mı?
yok, Sosa gibi değil. Sadece hoca şey istemişti ya Can, yani tabii yazın mesela Eustáquio ile Morita'yı istemişti ya.
Değil, çift. Gidiyor geliyor yani orta sahada. Aha Eustáquio var ya. Çok istemiştim.
İkisinin karışımı.
Çok. Senin yüzünden gelmedi adam. Evet.
İkisinin karışımı bir adam bulmuş yine Pereira. Yine ikisinin karışımı, yani iki yönlü de oynayabiliyor.
Hı
Diagonal paslar, uzun paslar da atabiliyor.
hı.
Önemli bir oyuncu.
Hı.
Çok detaya daha sonra ilerledikçe daha da anlatırız. Ama şunu söyleyeyim. Rubin Kazan'da oynuyor oyuncu. Biliyorsunuz Rusya'da ligler daha erken, ya Ocak'ta mı Şubat'ta mı ne bitiyor bildiğim kadarıyla Rusya'da. Şimdi doğal olarak sezonun ortasında oynayan bir oyuncuyu çekip alamazsın Ocak transferinde. Çok zor.
Çok zor. Evet.
Genelde oynamayan olur ya da böyle sezonun liglerin tamamlandığı yerlerden oyuncu alırsan.
Hele ki Rus takımlarından.
Şimdi Rubin Kazan'ın In Beom Hwang için istediği rakamın ortalama 5 milyon euro olduğu söyleniyor.
Evet.
5 milyon euro.
5 milyon euro istiyorlar.
Aynen. Yani 5 milyon euro ciddi bir rakam. Çünkü geçen sene 2,5 almış Rubin Kazan.
Tabii.
5 milyon euro istiyor ama bu rakam 3,5-4'e de inebilir, 3'e de inebilir. Belki Pelkas'la ilgileniyorlardı yazın. Belki Pelkas takası olabilir. Yani evet.
Turan, bir araya girmek istiyorum.
Evet.
Hwang için.
Evet.
Şimdi bu adamın sözleşmesi devam ediyor.
Evet. 2023'e kadar devam ediyor.
Bu adam şu anda taraftarın sesiyle sana soru soruyorum.
Evet.
Yani cevabı ben biliyorum ama onların aklından geçen soruyu sormak istiyorum. Bu adam çok iyiyse, çok iyi bir orta sahaysa neden sözleşmesi devam ederken 4 milyon euroya 5 milyon euroya Rubin Kazan bize versin? Buyurun.
Yani şimdi 5 milyon euro az para değil. Rubin Kazan için güzel para 5 milyon euro. Bir de şu var. Sen şimdi adamı bir sene önce 2,5 almışsın. Orta halli bir performans sergilemiş. Kumaşı çok iyi olan bir oyuncu ama orta halli bir performans var. Bu sene mesela 17 maç 2 gol 3 asisti var. Zaten çok gol yükünü çeken bir oyuncu değil.
Aha. Aynen.
Daha çok asistin asistini yapan, pozisyonları hazırlayan bir oyuncu.
Tabii tabii. Tabii aynen. Aynen.
Ama işte 2,5'a aldığın adama 4 milyon 5 milyona satarsan bir sene sonra bana göre karlı bir alışveriş yapmış olursun. Ki Rusya pazarı da
Abi alalım, şampiyon olalım, satmayalım. Yani <laughs> biraz şampiyon olabilir miyiz?
yok Rubin Kazan için Rubin Kazan penceresinden bakarak söyledim. Hani 2,5'a almış Rubin Kazan, bir sene sonra 5'e satsa karlı bir alışveriş olur.
Hı. Hı hı.
Ki örnek veriyorum Rubin Kazan'ın hücum oyuncusu, kanat oyuncusu aradığı da bilgisi de var.
Hı.
Yani belki Pelkas'la bir takas olabilir. Yani nelerin getireceğini göreceğiz. Ama In Beom Hwang'la Fenerbahçe ciddi olarak ilgileniyor. Maaş kısmı, oyuncunun gelmek isteyip istememe kısmı problem değil arkadaşlar. Çünkü maaşı düşük oyuncunun. Yani Fenerbahçe çıkıp da bu adama yıllık 1,5 milyon euro verdiği zaman bu adamı ikna eder. Maksimum vereceği rakam.
Hem de nasıl ikna eder?
Yani Rubin Kazan'da bildiğim kadarıyla 900 bin euro maaşı var In Beom Hwang'ın. 1,5 verirsen alırsın.
Zaten kuru falan duyarsa, görürse zaten kesin geldi abi.
Belki en fazla 1,7 falan ister. Aynen. Yani hani şimdilik böyle söyleyeyim. Fenerbahçe resmi teklif yapmaya yakın.
Hı.
Zaten takipte kalın arkadaşlar.
Hı hı.
Transfer döneminde her haberi yine burada oyuncunun menajeri, yakını, sülalesi 7 ceddine kadar ulaşmaya çalışacağız. Ve daha önce olduğu gibi izleyenler bilir. Elimizden geldiğince doğru bilgiyi paylaşmaya çalışacağız arkadaşlar. In Beom Hwang'la ilgili bunları paylaşayım. 5 milyon euro talebi var. Rubin Kazan'ın oyuncuyla resmi teklif yapmaya yakınız. Menajeriyle bir temasa geçilmiş. Oyuncunun 900 bin euro maaşı var. Alman kolay maaş olarak ikna edebilirsin. Gelmek de ister. O konuda da bir sorun yok. Sadece Rubin Kazan'la anlaşmak gerekiyor. Bunu da önümüzdeki süreç gösterecek. Ama net bir şekilde ilgilendiği, bunu bir kaynaktan duymuştum. Bir kaynak daha doğruladı. Dolayısıyla ben de bunu size rahat rahat bir şekilde paylaşabiliyorum arkadaşlar. Önümüzdeki süreç ne gösterecek göreceğiz. Şimdilik bu kadar söyleyeyim.
Turan, son bir soruyla videoyu bitirmek istiyorum.
Evet.
Verdiğim bilgiler için çok teşekkür ederim taraftarımız adına.
Ben teşekkür ederim.
Santrafor konusunda sence başkanın yönetimin bir tasarrufu olacak mı? Santrafor da demeyeyim de golcü diyeyim. Yani evet, mevki olarak şimdi santrafor, şimdi Berisha da santrafor olarak geldi ama işte yani
Forvet aslında.
yani işte o terimler bizde çok karışıyor. Aynı kanat bek olduğu gibi.
Yani şimdi forvet çok başka bir şey. Valencia mesela Berisha, Valencia forvet.
Golcü noktasında sence bir tasarrufları olacak mı?
Olacak. Yani şöyle olacak. Eğer oyuncu satışı yapabilirlerse, manevra alanı olursa başkanın <laughs> yani şimdi 14 yabancımız var.
Tamam, o zaman olmayacak.
Yabancı göndermeden zaten yabancı alamazsın. Bu takım bir tane kanat bek alacak. Kesin alacak.
Evet.
Bir tane orta saha almak istiyor. Bir de forvet. Bu ne demek? 3 tane yabancı. Dolayısıyla senin 3 yabancı göndermen lazım. Kimdir bu adaylar? Zayt, Meyer, Sosa. Zayt, Meyer, Sosa.
Pelkas.
Pelkas. Teklif gelirse Osayi.
Szalai giderse Szalai.
Teklif gelirse Osayi. Onlar şeyler Can. Yani hani sürpriz. Onlar hani o Szalai'nin gidişi sürpriz olur. Çünkü o rakamı çıkartıp veriyorsa zaten iyi olur. Bizim için de sürpriz olur. Değerini bulan gitsin, ben o kafadayım. Çünkü değerini bulanı satmadığın zaman Pelkas gibi işte ve 9 milyona 10 milyona satmadığın zaman şimdi 4 milyon 5 milyona zor bulursun alıcı.
Kesinlikle.
O yüzden hani ne olacağı belli olmaz abi. Para varken 20 milyon euro demek bugün 400 milyon TL'ye yakın bir para yapıyor. Borcun %10'u yapar.
Hı hı.
Şampiyonlar Ligi'ne falan da gidemiyoruz zaten. En azından böyle bir gelir sağlayalım. Bu modele dönmemiz şart.
Aynen öyle. Evet. Aynen. Kesinlikle. Turan, tekrardan çok teşekkür ederiz. Taraftarımızın adına senden teşekkür ediyorum verdiğin bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Bugünkü videonun sonuna geldik. Yarınki videoyla alakalı bir şeyler söylemek istiyorum.
Aynen. Evet.
Arkadaşlar yarın Ali Koç ve yönetimi istifa edecek mi? Düşünceleri neler? Eğer istifa ederlerse, seçim kararı alırlarsa adaylar kim olur? Ve bunun
Tekrar aday olurlar mı?
onu göreceğiz, konuşacağız. Onun paralelinde de teknik direktör adayları, Vitor gidecek mi, kalacak mı? Bunları da detaylı bir şekilde konuşacağız. Evet Turan.
Teknik direktör konusuyla ilgili söylentiler var, isimler var. Ama henüz net bir şekilde araştırmaya hala devam ediyoruz.
Zaten o yüzden, tam o yüzden yarın yapacağız videoyu. Çünkü o bilgileri aldıktan sonra aynen öyle.
Yani şimdi aynen toparlarsak çünkü boş bir içerik yapmayı biz istemiyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ne varsa bilgi, toplayabildiğimiz bilgilerle dolu bir içerik sunmaya çalışıyoruz.
Aynen öyle.
O yüzden gündeme göre bakacağız.
Aynen öyle.
Yeni bilgiler aldıkça, toparladıkça onları da sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Ben de çok teşekkür ederim. İzleyen, dinleyen herkese teşekkür ediyorum. Abone olmayı, destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Kıymetli bizim için.
Arkadaşlar yarınki videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyoruz. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Kendinize iyi bakın.